Minişler sınıfta part 2 sınav kopyası. Çocuklar size bir haberim var. Bugün sınav alıyoruz. Hem de çok güzel. Benim için en güzel gün bugün. Öğretmen delirdi. Ne dedin sen? Çok eğlenceliyim dedim. Heyecanlıyım yani. Bir daha duymamış olayım. Neyse çocuklar, hemen sınavlarınızı dağıtıyorum. Sen çalıştın mı? Hayır sen. Ben de. Senden kopya çekebileyim. Senden çekebilirim. Hayır. Senden kopya çekebilirim. Senden kopya çekebilir miyim? Hayır. Senden kopya çekebilirim. Hayır. Çok zor. Çünkü okul sınavları hep zor olur. Ne diyorsun sen arkamdan? Evet, hepinize dağıtıyorum. Pardon. Bu arada soruları iyi okuyun. Eğer bu kartlar size yetmiyorsa diğerlerini alacağım. Çünkü sınavların bazıları yetmiyor da olabilir. İyi okumayı lütfen unutmayın. Öğretmenim tamam unutmayız, merak etme. Herkes aldığına göre ben de burada oturayım ve sizi bekliyorum. Evet. Şimdi bunu anlayamadım ama şimdi onu da sorsam. Ama çok yani. Neydi adın senin? Sence ne olacak? Adım Mia. Senden kopya çekebilir miyim? Hayır. Hadi ama. Ne, hangi soru? 5. soru. Sen birinci soruyu da yapmamışsın. Bırak bırak. 5. Yok söylemeyeceğim. Söyle söyle. Söylemem. Sen de ne inatçı çıktın. Cevap versene bana. Hangi? 5. soru vermem. Sen ne çıktın öyle? Sen versene kopya. Vermem, ben kopya çekiyorum. Sen kimden kopya çekiyorsun bakayım? Senden kimden olacak? A 6 7 7 B 8 C. Of, ne yapıyorsun? Tamam tamam bildim. Sınav bitirince. Evet çocuklar, hepinizin sınavlarını okudum. Evet, hepinizin şimdi puanlarını söylüyorum. Güneş 90. Hayır. Tüyle 65. En sevdiğim not. Aferin bana. Biliyor musun, o çok düşük bir not. Hayır, düşük değil. Elina 95. Zorina 50. Zorina 65. Elçilina 95. Yuhu, iyi almışım. Mögü 100. Huhu. Pink 0. Ama ben senden kopya çekmiştim. Yoksa cevapların hepsini yanlış mı verdin? Ve çekenin başına bu geleymiş arkadaşım. Erina 100. Beyaz aldım. Ne yapıyorsun? Sana kopya çekmeyeceğim. Hayır çekmeyeceğim. Hayır bakmayacağım sana. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu videoda part 2 çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Öğretmen gitti. Ama gitmeyeceğiz.